Kangal ve Pitbull sizce hangisi? Pitbull köpekleri erkekler 45-60 cm, dişiler ise 38-48 cm yüksekliğine ulaşabilen ve ağırlıkları 14-32 kilo arasındadır. Çok güçlü kas ve çene yapısına sahiptirler. Çeneleri güçlü kasları sayesinde 1-2 ton ağırlık basabilmektedir. Aynı zamanda güçlü ve kaslı bir gövde yapısına sahip olan pitbulllar kısa kuyrukludur. Yatay duruşlu, çevik bir gövdeye sahip, parlak tüylü ve her renk olabilmektedir. Zaman zaman çok tehlikeli ve saldırgandır. 19. yüzyılda İngiltere'nin Staffordshire bölgesinde Bulldog ve çeşitli Terrier'ler çiftleşmesiyle elde edildi. Amerika Birleşik Devletleri'ne getirilen bu cins burada daha güçlü hale gelmesini sağlayan Amerikalı yetiştiriciler tarafından bazılarının görüşlerine göre mükemmelleştirildi. Son derece cesur, çok eski savaş köpeklerin torunudur ve çok canlı bir köpektir. Düşmanıyla öldüresiye savaşır. Ancak askeri bir eğitimle yabancıların niyetini anlayabilecek kadar yetenekli, sakin, iyi huylu ve itaatkar bir köpek haline gelebilir. Özel mülk bekçisi olarak da iyi sonuç vermiştir. İnsana eşlik eden köpek olarak da çok değerlidir. Savunma, muhafız köpek, bekçi ve koruma köpeği olarak da iyidir. Ülkemizde çok sayıda bulunmasına karşın 2004'te çıkartılan yasa ile pitbull gibi köpeklerin üretimi, sahiplenmesi, ülkeye girişi, satışı ve reklamının yapılması, takası, sergilenmesi ve hediye edilmesi yasaklandı. Nedeni ise toplum içinde agresif hareketleri ve çocuk, bayan demeden öldüresiye saldırmalarıdır. Yalnız başına bir pitbull cinsi tarafından saldırıya uğramak genelde ağır yaralanmalara ve hatta ölümlere sebep olabilmektedir. Birçok pitbull oyun amaçlı objeleri ısırmaya bayılır. Bu belki de içinden gelen temel dürtülerinin dışa vurumudur. Ayrıca onun potansiyel enerjisini ve eğlenmesini sağlayacak diğer bir aktivasyon ise yerden yaklaşık 1,5 metre yukarıda asılı duran bir hedef noktaya zıplayıp onu yakalaması ve onunla oynamasına izin vermektir. Bu aktivite pitbull'u agresif davranışlar içine sokmaz, aksine onun içindeki negatif enerjiyi azaltır. Yukarıda asılı duran torba köpeğin hayal gücüne göre bir boğanın en hassas noktası olan burnunu temsil eder. 30 kiloluk bir köpek zıplayarak 1 tonluk bir boğanın burnundan yakalar ve asılı kalır.
Pitbulllar ısırırken arka azılı dişleriyle çiğnerler. En büyük görev ise yetiştiricilerine düşmektedir. Saldırgan olmaları genetiklerinde var olmuş olsa da aşırı saldırgan olmaları yetiştirilmelerinden kaynaklanmaktadır. Kötü sahiplerin cezasını her zaman hayvanlar ödemektedir. Yeri geldiğinde iyi bir eğitimle toplum dostu olabilen ve çocuklara karşı aşırı ilgili olan bir köpek ırkıdır. Kangal. Zeki, kolay eğitilen, çocuklara karşı sabırlı, azarlamaya karşı duyarlı, sevilmek isteyen ve yaşadığı yeri sahiplenen bir köpektir. Yabancılara karşı kuşkucudur. Bu nedenle güvenli ve çitlerle çevrili bir alanda ya da koruyucusu olduğu bir sürüsüyle birlikte açıkta yaşamalıdır. Savaşta ve avda yüzyıllar boyunca savaş köpeği olarak kullanıldı. Özellikle kurtlara karşı verdiği başarılı savaşlarla tanınır. Bir çoban köpeği olarak yorgunluktan ve kötü hava koşullarından etkilenmez. Günümüzde bekçi köpeği olmanın yanı sıra çoban köpeği olarak da kullanılmaktadır. Çok eski çağlardan beri Anadolu'da yaşar. Türk bekçi köpeği olarak da bilinir. Kangal köpeği hakkında çeşitli rivayetler söz konusudur. Bir rivayete göre M.Ö. Asurlular ve Babililer zamanında türediği, aslan ve kaplan gibi vahşi hayvanlara karşı korunmak, savaşlarda yararlanmak amacıyla büyük bir özenle yetiştirildiği anlatılmaktadır. Bu köpeğin çok rahat bir şekilde bir aslanı mağlup ettiği söylenmektedir. İkinci bir rivayete göre Hint mihracesinin Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e bir köpek hediye etmesiyle başlamaktadır. Sarayda bulunan ve aslanla boğuşan Kangal aslanı öldürüyor. Böylece padişahın nazarında büyük bir ilgi görüyor. Osmanlı ordusu Doğu seferinden gelişinde Kangal Deliktaş dolaylarında köpeğin kaybolduğu ve bütün aramalara rağmen bulunamadığı, Kangal ırkının bu köpeğin soyundan türediği rivayetler arasındadır. 17. yüzyılda Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde aslan kadar kuvvetli olarak tarif ettiği bu köpekten bahsetmektedir. Osmanlı İmparatorluğu kurucularının bu köpeği beraberlerinde Anadolu'ya getirdikleri ve Osmanlı'nın Avrupa'ya yayılmasıyla çoğu Avrupa çoban köpeğinin de bu ırktan türediği sanılmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu dönemi arşivlerinde Kangal köpeklerinden bahsedilmektedir. Kangal çoban köpeklerinin bu kadar eskilere dayanan tarihi geçmişten günümüze kadar ırk özelliklerini bozmadan gelebilmesini, geçimini koyunculuktan sağlayan çiftçilerin en güvenilir dostu olmasına ve dünya köpek ırkları arasında kurtlara karşı koyabilen tek köpek ırkı olmasına bağlanmaktadır.
Kangal köpekleri en zor iklim ve çalışma şartlarında verilen görevi canı pahasına yerine getirirler. Bakım ve beslenme şartları diğer köpek ırklarına göre daha basit ve ekonomik olması kangal ırkı köpek neslinin devamını sağlamıştır. Kangal köpekleri topluca kurt boğdukları gibi tek başlarına da kurt boğabilirler. Eğer kangal tek başına kurt boğmuşsa genellikle günlerce yerinden kalkamaz. Zira hem yaralı olur hem de gösterdiği üstün efordan dolayı aşırı yorgun olur. Yarasının çoğu tırnak yarasıdır. Kurdu boğmak için altına aldığında yaraların çoğu karın bölgesindedir. Kurt arka ayağının tırnaklarıyla üstündeki köpeği kaldırıp atmaya çalışırken yaralar. Kurdun arka ayak kasları çok kuvvetlidir. Kurdun açmış olduğu diş yarası ise bıçakla kesilmiş gibidir. Kangal köpeği kurdu çok hızlı kovalar ve yetiştiği zaman bazen yan taraftan hızlı bir şekilde döşünü vurur. Bazen de rastgele arkadan çarpar. Bu çarpışma sırasında haliyle kurt da köpek de yıkılır. Sonra her ikisi de birden kalkmaya çalışır. Eğer köpek kurttan erken kalkarsa hemen kurdun boğazını tutar ve ölünceye kadar bırakmaz. Fakat kurt daha erken kalkarsa bu kovalamaca devam eder. Eğer kangal iki veya daha fazla ise kurt kalkmadan kangalın öbür eşleri kurdu boğarlar. Bu köpekler kurdun ölüsüne kulağını dayayarak dinler ve en ufak bir harekette yeniden boğarlar. Bu anda köpeklerin sahibi dahi gelse o hırsla hücum edip kurdun ölüsünün yanına yaklaştırmazlar. Bu olaydan birkaç saat sonra kangallar sakinleşirler ve boğazlarına kaçan kurdun kıllarından dolayı öksürmeye başlarlar. Bunun için köpeklere hemen bir koyun kesilir ve koyunun kuyruğu yedirilir. Böyle bir olaya tanıklık etmek ve böyle bir köpeğe sahip olmak sahibi için övünç kaynağıdır. Siz hangi ırkı besliyorsunuz veya beslemek isteseydiniz hangisi olurdu? Yorum bırakmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.